Özelleştikten, özelleştikten sonra esnafla beraber sorunlarını TEDAŞ'la görüşmeye gelmiştir. yirmi günden beri sanayi sitemizde günde on defa yirmi defa birer saat ikişer saat arayla elektrik kesintisi vardır.
Yarım saat arayla.
Yarım saat arayla da esnaflarımızın da şikayetlerini burada dile getirdik.
Yarım saat arıyor.
Yetkililer bize bu gece yapılacağını söylediler.
Yetkililer de yerimizde yok. Hiç kimse yok.
E, bazıları da yerinde olmadığı için biz bu gece yapılacağına inanıyoruz.
E, muhakkak bir olacak.
Şimdi de TEDAŞ ekibinin oraya gönderildiğini söylediler. Sorunlarımızın hallolması için ne gerekiyorsa yapmamız gerektiğini esnafla beraber hareket edeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Tabii tabii.
Aynen öyle. Aynen.
Tabii.
Ce- tabii ki tabii ki
Çoğu gitti.
Cihazlar yapılan
bazı
Cihazlarımız bozuldu.
parçalar.
cihazlarda da yanmalar meydana geliyor.
İşlerimiz bozuldu.
Forkliftin üzerinde, şeyin üzerinde kalan araçlar lifin üzerinde kaldı.
Lifin üzerinde araçlar.
İş,
Müşterilerimize karşı yabancı çıkıyoruz.
Hala öyle.
işçi çalıştıran mağdur oldu.
De yine de biz e, çoğalaraktan biz buraya toplarız.
Yarın esnafın hepsi toplanacak.
Eylem yapacağız burada, yol
TEDAŞ'ı burayı basacağız.
Bu
kapatacağız.
Evet, evet.
O kadar.
bu sorunun da bu sorunun da
Evet.
Tek kelimeyle yani.
çözülmesi için elimizden geleni biz de yapacağız tabii.
Millet Güneydoğu'da ev yıkıyor, bina basıyor.
Evet.
Çok güzel hallediyorlar. Demek ki bizim de bunu yapmamız gerekiyor halledilmesi için.
Bir, bir,
Ve biz bunu yapacağımıza da söz vereceğiz arkadaşlar.
bir gün gecikirse fatura hemen kesiyor ceyranı. Bir gün gecikirse kesiyor, hemen kesme parası alıyor.
Bak yakışıklı bizi çekiyor.
Evet, bir gün mühürlüyor.
Hükümetten de bir e,
Bugün bugün halledeceklerini söylediler.
Eğer yapılmazsa gene buradayız.